Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft tuzaklarının üçüncü bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar kendime skin buldum. Onu da bir videoda gösteririm size. Bir de S G'yi de göstereceğim arkadaşlar. Önce şunu bir evet. Şimdi arkadaşlar bir kendimize flat'ta bir yer açalım. Neden ben kendime bakıyorum? Ha, ben ona. Hmm. Arkadaşlar buradan arkanızı, buradan önünüzü, böyle de direkt ileri bakabilirsiniz. Arkadaşlar bize bir kapı lazım. Demir kapı olur, tahta kapı olur. Ondan sonra bir olta alayım. Ne olur ne olmaz diye. Bir T N T, sonra basınç plak, basınç plakası, başka ne gerekiyordu? Herhangi bir blok. Tamam arkadaşlar. Şimdi yerin altına iki kazıyoruz. T N T üstüne durun, şunu bir toprak yapayım. Toprak üstüne şu. Arkadaşlar bir de arkadan ses geliyorsa e, siz onları takmayın. Özür dilerim. E, arkadaşlar şimdi bundan sonra e, bir uçalım. Şu yok, yanlış koydum. Arkadaşlar her bloğu yanlamasına koyuyoruz. Şöyle şöyle böyle olacak. Ondan sonra şuna geçelim. Şöyle shift yapalım. Ee, şöyle şöyle koyalım üstüne arkadaşlar bloğu. Şimdi arkadaşlar e, oldu. Bir tane mob lazım bize. Herhangi bir mob, creeper olur. Ee, şunu ben atayım. Arkadaşlar bunun için almıştım. İçeri itmek için. Beni itiyor. Heh. Arkadaşlar şimdi bakın. O kaldı içeride. Sonra da T N T patladı. Güzel bir yöntem arkadaşlar. Ondan sonra bu başka bir mob olsa belki ölürdü. Şunu çekelim oradan, yazıktır. Arkadaşlar belki bir de olta kullanma e, amaçlı bir e, video da yapabilirim ben. Arkadaşlar bu video bu kadardı. E, e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.